Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Galatasaray'ın Alanyaspor'u deplasmanda bir sıfır yendiği maçı konuşacağız. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Galatasaray e, rekor kırdı aslında kötü oyununa rağmen yedide yedi ilk defa namağlup şekilde, hatta puan kaybetmediği şekilde devam ediyor.
Evet.
Maç fazlasıyla da dokuz puan öne geçti ligde. Ne dersin peki yani? Evet, yedide yedi. Önünde Liverpool maçı var ama oyun şu an istatistikleri de yansıtıyoruz şeylere, e, seyircilere.
Hı hı.
Kötü oyun kötü. Ama kötü futbol var, galibiyet var. Bu da şampiyonluğun habercisi de olabiliyor bazen bunlar.
Ya ben her zaman şunu söylüyorum. Kazanan her zaman haklıdır.
Evet.
Bazen bugünkü gibi kazanırsın. Kötü oyunla kazanırsın. Bazen çok iyi oynar. Yani sezonun genelinde her zaman çok iyi oynayamayabiliyorsun. Bugün kötü bir oyunla eee, kazandın ama çok fazla pozisyon vererek kazandın. Yani öyle bir gerçek var şimdi baktığın zaman. Eee, hani kötü oynarsın, gol atamazsın ama pozisyon da vermezsin. Ama sen bugün hem kötü oynadın
Hem de.
hem de kalende çok fazla pozisyon verdin ki geçen hafta zaten e, yapılan değişiklikler çok kötüydü. Bugün neredeyse aynıları oldu.
Evet.
Yani tamam bugün e, işte orta sahayı boşaltmadım belki ama mesela oyuncu değişiklik hakkım varken işte şimdi
Böyle sen anlatırken de ben de göstereyim ekrana oyuncu değişikliklerini.
Hı hı. E, yani kırk beş ile yetmiş yedi arası böyle Sané ile Barış çıkana kadar
Evet.
takım kötü gitmiyordu. Öyle ya da böyle pozisyonunu da buluyordu. Ee, şeyini devam ettiriyordu yani. Kalesinde evet pozisyon veriyordu ama pozisyon da buluyordu. Bu kadar fazla baskı yemiyordu. Ne zaman ki işte Metehan Baltacı falan oyuna girdi. Ee, e, top ileride Icardi zaten kondisyon olarak kaldırabilecek bir oyuncu değil. Zemin ağır, hava şartları ağır.
Evet.
E sen Icardi'yi çıkartmıyorsun. Barış'ı çıkartıp Osimhen'i aldın. İşte Sané'yi çıkarttın, Metehan'ı falan aldın. E, Lemina ayrı bir <clears throat> şeyde, kafada. Yani artık en son seksende galiba İlkay bir el kol yaptı herkese. Şimdi top kaleci kurtardı.
Evet.
Dönen top oldu. Dönen topta kimse almıyor. Yani Icardi forvette, Osimhen forvette, iki forvet ileride. Geri kalan oyuncuların hepsi ceza sahası içinde. Böyle kaldı. Yani Okan Hoca iki haftadır, geçen hafta ve bu hafta Frankfurt maçından sonra Ee, ya bilmiyorum, çok enteresan. Ya bugün puan kaybedebilirdi Galatasaray. Normal karşılarım. Ama en azından şöyle bir şey yapabilirdi. Bir Liverpool provası yapardı. Üçlü çıkardın. Dönem dönem üçlüye dönmezdin de direkt üçlü çıkardın.
Evet.
Bir takımı denerdin. Ee, bakardın oluyor mu olmuyor mu? Yani bu Singo, Sanchez, Abdülkerim nasıl oynuyor?
Olarak.
Oynayabiliyor mu? Çünkü Alanya'da işte Fenerbahçe ile deplasmanda e, eksik kadro, yani bildirilmediği için, hani şeyden dolayı, formattan dolayı bildiremediği oyunculardan eksik çıktığı kadroyla Kadıköy'de iki iki berabere kaldı.
Doğru.
E, Beşiktaş'tan da puan aldı. E, Pereira, ne, Pereira e, hem cesur futbol oynatıyor hem güzel futbol oynatıyor.
Puan aldı hatta.
Onu da ayrı bir tebrik etmek gerekiyor burada.
Öyle geçen senenin sonunda gelmişti. Biraz eleştirmiştik yani Pereira'yı aslında.
Hı.
Kötü başlamıştı Alanyaspor'la ama bu sene biraz daha futbol oynatmaya başlamış.
Evet. Ya şu an gayet güzel futbol oynuyor Alanyaspor.
Evet.
Korkak oynamıyor en azından, onu görüyoruz. Yani baktığında bugün hani maçın geneline baktığında galibiyeti kaçıran taraf kim diye sorsan Alanyaspor dersin.
Alanyaspor.
Uğurcan Çakır üçüncü maçında veya dördüncü maçı Galatasaray kalesindeki üçüncü maçı yanlış bilmiyorsam. Bir Frank, yok dördüncü maçı bir lig, üç lig. Önce bir ligde oynadı. Sonra Frankfurt, sonra iki tane lig maçı. Bu da iki, şey, üçüncü lig maçı. Dördüncü maçında kendi kurtarış kariyer rekorunu kırdı ki zaten Trabzon'da oynarken de son iki sezondur takımın en iyisi Uğurcan Çakır. Geçen sene ve bu sene.
Tabii tabii. Bir de şampiyonluğun olduğu sene de en iyisi. Tabii. üç sene.
Buna rağmen işte buna rağmen kurtarma rekoru, yani kurtarış rekorunu Galatasaray'da kırdı. Düşün dördüncü maçında. Hani çok fazla pozisyon gelmesine rağmen şeyde, Trabzon'da da kalesine.
Uğurcan Çakır da herhalde otuz milyonu hak ettiğini gösterdi değil mi?
Ya bu, bugün bireysel performanslara baktığında mesela işte Uğurcan e, çok iyi bir performans sergiledi. Niye alındığını kanıtladı mı?
Gösterdi.
Aslında kanıtladı. Bence bugün şey bir maç oldu. Güzel bir maç oldu Uğurcan Çakır için. E, Singo çok iyi bir performans verdi.
Attığı çalım.
Ya o çok acayip bir hareketti. Yani bilmiyorum hani oyuncunun üstünden atıyorsun.
<laughs>
Top yetişmiyor.
Bir de kafayla giriyor, önüne indiriyor.
Sonra vuruyorsun.
<laughs>
Garip. Ee, ondan sonra Icardi bence ilk yarı çok iyiydi. Çok hareketliydi. Yani bir şeyler vermeye çalıştı. Sürekli maçın içindeydi. Ama takımın geri kalanına baktığımızda aynı şeyi konuşamayacağım. Ya Salah'ın hücum katkısı çok şey. Standart. Yani bir Yunus veya bir Barış kadar etkili bir oyuncu değil hücumda. Evet, çabalıyor, mücadelesi yüksek ama Bir de son artık geçen sene ikinci yarıdan beri diyelim. Bu sene de işte altı maç oldu. Yarım sezondur falan da artık sağ bek oynadığı için adam şey olarak sağ bek ya.
Artık sağ beke evrildi.
Bu adam sağ bek. Bu ya da tamamıyla işte şeyi oynatacaksın. Singo'yu sağ stoper oynatıp üçlüde.
Aynen.
Salah'ı vereceksin sağda boydan boya gidecek gelecek. Ee, onun haricinde yine bireysel baktığımızda Sanchez bence çok kötüydü bugün. Davinson Sanchez çok beğenmedim. Yani bir iki çok müdahalesi var ama çok adam kaçırdı.
Şimdi
Abdülkerim yani,
sana şimdi biz buraya tabii Burak bugün hazırlamadı bizim istatistikleri. Reis nerede? Dubai'de, ortalarda yok. Cevap da vermedi bize.
yani o, evet o, ona ulaşamıyoruz Dubai'ye gittiğinden beri.
Aynen. Dubai... <laughs> Doğru düzgün ulaşamadık. Ee, SofaScore'dan alıyoruz ee, bu gö- gösterdiğimiz şeyleri.
Hı hı.
Tabii reklam değildir. Onu da araya sıkıştıralım. Bir yerden alacağız bu istatistikleri illaki. Onların da puanlar var. Ben sana puanlarını söyleyeyim. Sen böyle şu an görmüyorsun.
Evet.
Uğurcan Çakır dokuz nokta altı vermişler. Maç, maçın yıldızı.
Normal. Evet.
Üçlü savunma gösteriyor burada. Sence üçlü savunma oynadı mı oynamadı mı Galatasaray?
Hayır. Dönem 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 denedi ama mesela yüz dakika mı oynandı maç uzatmalarla birlikte aşağı yukarı yüz beş dakika falan oynandı mesela.
Evet. Evet, aşağı yukarı öyle.
Ee, yani yüz beş dakikanın otuz dakikasında falan, yani ilk yarıda bir on dakika falan denemiştir. İkinci yarının da son yirmi dakikası, yirmi beş dakikası denemiştir. İşte aşağı yukarı otuz dakika falan yapıyor totalde maçın geneline vurduğumuzda.
O zaman yani bence de çok, değil mi? Bir üçlüyü de oldu, bir dörtlü oldu, bir beşli mi oldu? Kendi de ne yaptığını bilmedi Okan Hoca'nın oralarda ama.
E, Metehan falan girdikten sonra işte beşli bir falan döndü ama yani yirmi beş yaşında adam hala pozisyon alamıyor.
Evet.
Ne sağ bekte oluyor, ne stoperde oluyor.
Arda Arda Ünlü'yü kadroya almayıp da Metehan Baltacı'yı alması. Arda
Ya onu bilmiyorum. Acaba şey mi var? U on dokuz maçında mı oynayacak? Ya da bugün mü oynandı o maç? Hani acaba orada öyle bir olay mı var? Orada bir maç temposuna girsin diye.
e, bilmiyorum. Yani bence Metehan Baltacı'dan sanki daha yararlı olur gibi gibime geliyor.
Me- Metehan Baltacı, bunu geçen sene de söyledik. Abi şu an tam kaç yaşında ona bakayım bir dakika. yirmi dört falan var galiba bu çocuk.
Derken ben de sana şeyleri, evet.
yirmi üç yaşında, iki bin ikili. Ama yani ne bir stoper özelliği var, ne sağ bek özelliği var, ne sağ stoper. Hani dörtlüde stoper oynayamıyor, sağ bek oynayamıyor, üçlüde oynayamıyor. Pozisyon bilgisi sıfır. Yani y- Galatasaray'ın yediği pozisyonların son on beş yirmi dakikadaki baskının hepsi Metehan'ın oradan geldi. Bir tane adam kaçırdı. Ee, pardon iki tane adam kaçırdı peş peşe. Biri direkten döndü, diğerini de Uğurcan kurtardı.
O zaman sana şeylere de geçeyim. Metehan'ın da sonra söylerim sana puanını.
Hı hı.
Singo yedi nokta yedi, Sanchez yedi nokta altı, Abdülkerim yedi nokta sıfır, Szalai altı nokta altı, Torreira altı nokta altı, Sara altı sekiz, Eren Elmalı yedi nokta üç, Sane altı nokta bir, Barış Alper Yılmaz altı nokta sekiz ve Icardi yedi nokta bir. Ya Sane en kötüsü göstermiş ilk on birin.
Ya bence sto- defans hattı şey diye e, gol yemedi diye o kadar yüksek almış da son dakikalarda her topu vurdurdular.
Gol yemedi diye. Aynen.
Yani bu, nasıl bu kadar yüksek alabiliyor aklım almıyor. Alanyaspor forvetleri her yan topa, her ara topa vurdu. Doğru mu? Hepsini Uğurcan çıkarttı veya dışarı gitti.
Doğru doğru. Yani
Özellikle Alanyaspor'un dokuz numarası, ismini hatırlamıyorum. Ee, bir kafa vurdu.
vurdu.
Bir de ayak ile Davinson'un kaçırdığı bir pozisyon var.
Bir de out'a vurdu.
Hani bunları yapan stoper hattının bu kadar yüksek puan alması bana biraz garip geldi.
Steve Mounié.
Yani Steve Mounié yani bilmiyorum hani bu stoper hattının <laughs> yüksek puan.
Evet. Sen dedin. Sof SofaScore'un puanları bunlar. Metehan Baltacı da altı nokta yedi. Sonradan girenlerden sadece yediyi geçen Lemina yedi nokta bir. Osimhen de altı nokta üç.
Ya, ya Osimhen top bile gelmedi ayağına. Neye dayanarak altı nokta üç?
<laughs>
Veya Lemina niye yedi nokta bir? Çok top kaybı yaptı orta sahada.
Yani o
Mesela hani bireysel bazda bakalım. Barış Alper inanılmaz vurdum duymaz oynadı bugün. Çok enteresan.
evet.
Ya bugün bence Okan Hoca'nın aşağı yukarı her sene buna benzer bir maçı var. Böyle e, şaşırdığı demeyeyim de kötü oynattığı diyeyim. Bu maçta, bu sezonun maçı da buydu muhtemelen. Ama şunu söylemek istiyorum. E, taraftar bence çok şımarmış durumda. Yani üç sezon üst üste şampiyon olmuş bir hoca. Yok bu futboldan anlamıyor, yok vesaire bilmem ne. Yani o kadar acayip yorumlar görüyorum ki. O kadar acayip istekler var ki. Ya dördüncü sezon yüzde doksan dokuz bu sene de şampiyon Galatasaray.
Evet.
Yani ligin yedinci haftasında belli. Çünkü rakiplerin hali ortada baktığında. Bu kadar kazanmaya alışmış, seni buna alıştırmış bir adam hakkında e, özellikle sosyal medyada veya işte televizyonlarda dinlediğimiz, okuduğumuz, gördüğümüz eleştiriler bence haksızlık olarak geliyor bana. Elbette haklılar var. Nereden haklılar var? E, Avrupa maçlarıyla alakalı var. İnsanlar artık Okan Hoca'dan biraz daha e, sosyal medyadan etkilenmeden Avrupa'ya ağırlık vererek rakibe göre çıkmasını bekliyor ama şunu söyleyebiliriz bugünle alakalı. Galatasaray topu rakibe bıraktığında da çok da etkili bir takım değilmiş. Yani savunma yapmayı bilmiyor. Onu gördük. Bu, yani bilmiyor yani.
Bilmiyor. Kesin. Ya şimdi ba- baskı yiyebilirsin.
Bugün
Değil mi yani? Herkes baskı yiyebilir ama bu baskıyı durmadan şut yemekle de atlatamazsın.
evet.
Bugün şanssız Alanya. Açık söylemek gerekirse bir de Uğurcan günündeydi.
Döndü. Uğurcan çıkarttı. Direkten döndü. Yani yarın City Monye'nin vuramadığı kafayı, atamadığı kafayı ve atamadığı ayak içini, altı pastan atamadığı ayak içini e, Salı günü Ekitike atabilir.
Evet.
Veya Salah yakalarsa atar.
Yani
Veya o atmazsa başka biri atar yani baktığında.
atar yani bak istatistiklere tekrar döndüm. yirmi iki tane şut çekmiş Alanya. Yani, yani Galatasaray yirmi iki tane şut çok büyük bir sayı maç için.
Savunma yapamadı takım bugün. Hani şunu da diyebiliriz ya aslında baktığında kafalar e, Liverpool maçında ama tamam oyuncunun aklı orada olabilir.
Liverpool'da
Düşünüyordur yani çünkü çok kötü bir deplasman mağlubiyeti. E, beş bir ki Frankfurt sonraki lig maçını kaybetti. dört iki yanlış dört bir mi?
dört üç, dört üç.
dört, dört üç mü? dört üç kaybetti. Kaybettiği takım da çok güçlü bir takım değildi.
Evet. Berlin.
E, oyuncular geçen hafta biraz pazartesi günkü maçta tepki gördü tribünlerden. E, oyuncunun aklında şu da olabilir. E, Liverpool'la içeride oynayacağız. Çok güçlü bir takım. Orada yine tepki görebiliriz kötü bir skorda. Ama hocanın aklı orada olmaması lazım. Ne, senin rakiplerin ne kadar kötü olursa olsun daha ligin yedinci haftası.
Evet.
Daha önünde yirmi beş yirmi altı hafta var baktığında. yirmi yedi hafta var hatta. Ee, yani devre arasına kadar böyle gidersin. altı puan, yedi puan, neyse beş puan, dört puan. Rakiplerin çok iyi, çok nokta atışla bir dört transfer yapar, üç transfer yapar. İkinci yarı bambaşka bir şey olur. Veya hiç transfer yapmasa da sen ne bileyim Osimhen sakatlanır gene. Icardi sakatlanır. Takımda önemli bir oyuncu sakatlanır. Bir şey olur. Puan farkı kapatılır. Çok şey bir şey değil. Zor bir şey değil baktığında. Ama adım adım gitmek lazım.
Evet, tabii.
Ee, bilemiyorum. Hoca son Frankfurt maçıyla birlikte bence sosyal medyayı çok takip etmeye başlamış ve etkilenmeye başlamış. Benim bildiğim hoca Zaniolo varken Rashica'yı oynatan, Icardi ilk geldi kiralık olduğu sezonda Barış Alper'le Kadıköy deplasmanına çıkıp Fener, Jorge Jesus'lu Fener'e üç atan hoca. Bugün bambaşka bir noktaya gelmiş durumda. Ee, hocada da belki bir şımarıklık olabilir, bilmiyorum. Belki oyuncularda vardır. Taraftarın şımardığı kesin ama e, yani o tarafta da bir şey olabilir. E, Liverpool maçı ya son maç olmaz da Liverpool maçı büyük sıkıntılara yol açabilir bence Galatasaray'da.
Düzgün futbol oynanmazsa diyelim. Yani yenilebilir. Liverpool'a tutup da bir sıfır yenilsen ama iyi oyun oynasan yine kimse bir şey demez de, değil mi? Ya bence öyledir.
Kimse bir şey demez ama
Ama tutup da beş altı yersen yine böyle çok aciz oynarsa, bugün mesela Alanyaspor'un son on beş dakikası gibi, değil mi?
evet.
O zaman sıkıntılar.
Ya bu arada çok iyi top oynayıp beş tane yerse bence gene soru işareti oluşur. Çünkü insanlar sahadaki oyuna bakmayacak. Yani skora bakacak.
Yo, yo, zaten skor. Hani bir sıfır yenilse bence çok konuşulmaz. Çünkü Liverpool'a bir sıfır yenilmek çok da abartılacak bir şey değil yani. Çünkü aradaki fark çok büyük.
Ya illaki çok büyük.
Ama e, şunu sorayım sana.
Ee,
Senin beklentin ne Liverpool maçından? Ya kazanabilir mi Galatasaray? Sence öyle bir ihtimal var mı? Ya var tabii futbol ama yani senin düşüncen neler?
Valla ya kazanamaz demiyorum. Belli olmaz. Şimdi Liverpool'a da son maçlarına baktığımda hep uzat, uzatma dakikalarında attığı gollerle birer farklı birer farklı galibiyeti var.
Evet.
Ama Liverpool'un oynadığı rakipler kendi liginde oynayan, Liverpool'la mücadele ederken City ile oynayan, işte United'la oynayan, e, Arsenal'le sürekli oynayan, yani zaten Liverpool ve Liverpool benzeri takımlarla oynayan. Biliyorsun bir de adadaki futbol Avrupa'nın geri kalanındaki futboldan daha bağımsız, daha ayrı bir futbol oynanıyor orada.
Evet.
Hani o futbol yapısına hakim, tempolu, yüksek tempolu oynayabilen takımlar. Ha şu var, Galatasaray'da da mesela bu kadar pres yoğunluklu oyuna rağmen son üç yılda, dördüncü yıl hatta adeleye bağlı kas sakatlıkları olmuyor çok fazla.
Evet.
Demek ki yüklemesini iyi yapıyor bu takımın. Kondisyoneri, işte şey planlaması iyi ki e, pres yaparken sakatlanan, çok koştuğu için adelesi atan, ne bileyim bağı yırtılan bir oyuncu yok Galatasaray'da. Ve geçen sene, ondan önceki geçen sene Icardi şehit oldu. O da zeminle alakalı yani.
Aynen.
Ee, benim beklentim nedir? Ben bir defa her şeyden önce bir vitrin maçı. Oyuncular için bir vitrin maçı. Yani yarın genç oyuncular var bu kadroda. İşte mesela Sara Premier Lig, İngiltere'de oynadı Championship'te. Tekrar belki Premier Lig'e gitmek istiyor olabilir.
Dünya Kupası var. Sane.
Yani Dünya Kupası var. Sane mesela. Hani birçok oyuncu için vitrin maçı ve hoca için de bir vitrin maçı. Çünkü Liverpool son iki yıldır, geçen sene ve bu sene gözde olan bir kulüp. Geçen sene biliyorsun tekrar Premier Lig şampiyonu oldu falan Arne Slot'la.
Tabii.
Ee, hocanın da kendini test edeceği bir maç. Bahanelere sığınabileceği bir maç değil artık. Yani Liverpool evet çok güçlü, doğru ama sen de de yetmiş beş milyon euroluk bir forvet aldın. otuz milyona sağ bek aldın. otuz altı milyona kaleci aldın baktığında. Hani Ondan dolayı hocanın ne yapıp ne edip gerçek manada bu maça hazırlanıp e, yani yapabilir bu. Hoca bunu yapamaz değil. Daha önce Galatasaray'dan önceki takımlarda bunu yaptı. Gördük yani. Yapamaz değil ama Galatasaray'daki Avrupa karnesi çok kötü, evet. Bunu da biliyoruz. Ee, yani beraberlik alırsa beraberlik alırsa bence hem takımın özgüveni hem hocanın özgüveni yerine gelir.
Evet.
Sonraki Avrupa maçlarında da bunu görürüz. Benim tek isteğim yenilebilirsin. Liverpool bu. City, Liverpool. Yani bu takımlara yenilebilirsin. Kimse sana kızmaz. Ama düşen oyuncu istemiyorum. Yani bu hocanın problemi değil belki. Oyuncunun problemi ama yani bir gol yediğinde suratı düşen, e, motivasyonu düşen bir oyuncu görmek istemiyorum ben sahada.
Evet, evet.
Yani mücadele görmek. Yapamayabilirsin. Ya gücün yetmeyebilir. Ama kötü performans, kötü mücadele edersen performans olmadı. Kötü mücadele edersen e, kusura bakma elli bin liraya satılıyor bilet. elli bin lira verip maça gelen adam da seni ıslıklar yani orada.
Yani tabii mücadeleden kaçmayacaksın. Her kötü olabilir, kötü oynanabilir ama mücadeleden kaçmayacaksın dediğin doğru.
Aynen öyle. Ya hocanın ve özür dilerim lafını bölmüşüm.
Yok yok.
Hocanın ve oyuncuların her birinin sahaya ayrı ayrı kendi kart vizitini atması lazım.
Aynen öyle.
Başka türlü bu salı gününden çıkış yok. Kaçarı da yok bu işin. Şampiyonlar Ligi'ndesin. Bu takımlarla oynamak zorundasın yani.
Galatasaray'a e, mola verirsek Alanyaspor'a geçelim istiyorsan videonun sonlarına doğru da. Alanyaspor'da beğendiğin oyuncular.
Valla ben öncelikle hocaya bir parantez açacağım Alanyaspor'da. Ee, şeyi çok beğendim. Pereira'yı çok beğendim. Yani dediğin gibi geçen sene çok eleştirdik.
Evet.
Olmaz belki dedik. Hani olmayabilir dedik. Alanya devam etme kararı aldı.
Doğru.
Ee, yani çok güçlü bir kadro kurulmadı ama bence çok iyi bir e, ekip var orada. Yani mücadele anlamında, oyun anlamında işte üçlü oynuyorlar bugün, yeri geliyor beşliye dönüyor falan. Standart aslında üçlü beşli dönmesi çok basit. Bir kanat beklerini çekersin beke beşli olursun. Ee, üçlü ağırlıklı oynadı. İşte Yusuf, Hadergjonaj sağdan ve soldan sürekli. Mesela Yusuf atabilseydi golü e, gene Kadıköy'de, evet, İstanbul'da Kadıköy'de kahraman olduğu gibi bugün Alanya'da da tekrar kahraman olabilir.
Direkten dönen. Direkten. Evet. Evet.
Bence bugünün yıldızı Alanya için Maestro'ydu herhalde.
Maestro. Vallahi iyi, iyi kaptılar.
Orta Orta sahada çok etkiliydi. Onun haricinde Aliti'yi de çok beğendim. Aliti de iyi çıkarttı. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Ümit vardı solunda oynayan arkadaş.
Evet.
O da etkiliydi.
Hatta
Ee, ya Yusuf'tan biraz daha etkili olmasını bekleyebilirdik belki. Bir de Uche'den etkili olmasını bekleyebilirdik. Uche çok etkili değildi. Biraz daha topları ezdi. Ee, ama takım olarak baktığında yani Munye biraz daha etkiliydi Uche'ye göre aslında.
evet.
Baktığında hani e, şeye bakmış girdikten sonra diyelim.
Girdik girdikten sonra.
Belki Munye ile başlasa daha etkili olabilirdi. Ee, ama oyunun geneline baktığında en azından korkmayan, açık oynayan, yani rakibin oyununu bozmaktansa, rakibi oynattırmamaya çalışmaktansa kendi oyununu oynayıp mücadelesini veren bir takım vardı. İşte ondan dolayı hocayı ayrıca tebrik etmek lazım. Gerçekten iyi bir kadro kurmuş ve futbolcularını da tanıyor, ne yapıp ne yapamayacaklarını biliyor. O belli.
Evet evet.
Ee, ondan dolayı tekrardan tebrik ediyorum. Ee, yani bu sezon Alanya küme düşme korkusu yaşamaz diye düşünüyorum.
Bence bir de genç bir kadro kurdular yani.
Üst Evet.
Gençlere yatırım yaptılar. İlerisi de içinde yatırımlar bunlar.
Aynen öyle. Ya ben beğendim Alanyaspor'u. Ya genel olarak iyi, iyi bir mücadele vardı. Biraz beceriksizlik <clears throat> diyelim.
Evet.
Çünkü pozisyona girmeye çalışmaktan ziyade pozisyonu buldu zaten Alanyaspor. Sadece son vuruşu yapamadı. Onu değerlendiremedi. Onları da yapabilseydi belki maçı kazanabilirdi bugün.
Aynen. Şimdi puan durumunu açtım.
Hı hı.
Zaten lider Galatasaray yirmi bire on iki şu an.
Evet.
İkinciyle. dokuzuncu sırada Alanyaspor'da dokuz puanı var. Ama Alanyaspor'un şöyle bir avantajı var artık. üç büyük dediğimiz değil mi?
Evet.
İstanbul'un üç büyüğüyle oynadı. Artı Başakşehir'le oynadı.
Oynadı.
Yani dört tane büyük İstanbul takımıyla oynadı. Bravo, zaten bundan sonraki maçları daha kendi kalibresinde takımlarla.
Takımlarla yani yedi maç yedi maç oynamış totalde. dördü İstanbul takımlarıyla.
İstanbul. Evet.
E, totalde de yedi maç, iki galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet.
Aynen. Aynen öyle. Tebrik etmek lazım Alanyaspor'u. Biz zaten seninle yani bu ne zaman olur bilmiyoruz ama hani transferleri ve kadroyu konuşacağız. Tüm takımların biraz geç kaldık onun için ama kusura bakmayın. Herkesin işimiz de bu olmadığı için değil mi? Yani vakit bulamadık. Ondan dolayı. Ama milli takım arasında büyük ihtimalle hepsini bitiririz.
Milli takım arası ne zaman?
İki haftadan sonra herhalde, öyle mi? Ekim'de.
Haftaya var maçlar.
Evet. Bundan sonraki hafta.
Doğru. sekizinci ve dokuzuncu hafta arası. Yani haftayadan sonraki
Haftadan sonra. O arada her şey biter gibi geliyor. Bütün seninle bütün seninle takımlar konuşuruz.
Anca, anca.
Alanyaspor'un da tek tek transferlerine bakarız. O genç oyuncularına.
Evet.
Ekleyeceğim bir şey var mı?
Ee, ben güzel bir maç izledik.
Evet.
Ee, sıkıcı bir maç değil. Topun şeye de baktım.
Çok zevkliydi.
Topun oyunda kalma süresine de baktım. altmış iki dakika falan aşağı yukarı oyunda kalmış top.
Ki bizde kırk küsür dakikalar ortalama.
Hani çok yüksek bir oran. Neredeyse bir Şampiyonlar Ligi maçı kadar. Belki Şampiyonlar Ligi maçından da fazla. Ee, her iki takımı da tebrik ederiz bu yüzden dolayı. Çok gereksiz işlere girmediler. Ee, hakemlerin de buna tabii katkısı oldu. Ee, güzel bir maç izledik. Umarız, e, devamı gelir. Diğer maçlar da böyle olur. Ee, Galatasaray'a Şampiyonlar Ligi maçında Salı günü başarılar dileyelim. Alanyaspor'da da ligdeki mücadelesinde, ligdeki macerasında başarılar.
Aynen öyle. İki takıma da bundan sonraki maçlarında başarılar. Bizi izleyen herkese teşekkürler. Buraya kadar da izlediyseniz eğer bir aboneliğinizi alırız diye düşünüyorum.
Evet, yorum alalım.
Yorum, abonelik ve beğeni. Hangisini isterseniz. Gönlünüzden ne koparsa diyelim. <laughs> Herkese de iyi hafta sonları dileyelim.
İyi hafta sonları.
İyi geceler.
İyi geceler.